Ne güzel ev yaptım Minecraft'ta ya. Şöyle. Oh. Çok güzel ev. Heh. Mükemmel. Allah, klavyeyi kırdım ya. Neyse. Paramız var. Alırız. Ay, hava çok güzel. Aşağı delilik yapıp böyle ineceğim. Şu şekilde inelim. Hop. Yavaş yavaş inelim de düşmeyelim. Ay, köyler etraftalar ya. Kafalarına göre geziyor herkes. Ay hava ne? Ay hava diyorum. Niye böyle görünüyor ki hava hakikaten ya? Allah düşüyorum ha. Ya. Şimdi bir dakika lan, ses mi geliyor oradan? Bir dakika bir dinleyeyim şunu. Of. Yeni oyunlarımız var PlayStation için. Yeni PlayStation oyunlarımız. Aha! Ben, ben de PlayStation'ıma oyun alacaktım be. Almıştım be. Dün almıştım PlayStation'ı zaten. Gideyim bari, Allah dur. E, tamam, su var zaten. Bank, bankaya bir de borcu olanlar var. Allah. Dur hiç çok şey yapmayalım. Bakın bizim bankaya. Bankada bir iş yok değil mi? Birileri falan girmiş mi hırsız falan? Yok, girmemiş. Ne yapıyorsun? Ha, sen çalışandın değil mi? Tamam. Sen çalışandın değil mi? Ben sana maaşını vereyim. Veririm. Ben vereyim mi şimdi? Ver. Adam maaş istiyor hem de gidiyor salak gibi lan. Neyse ben pa bakayım paralarını falan çalınmış mı? Yok, bunlar çalınmayan paralarım. O hepsi duruyor, hepsi. Tamam. Sıkıntı yok şu an. Allah. Şurası da çöpümüz olsun. Bari şurayı bir kıralım. Burada çöplerimizi atalım. Bak buraya düşmeyelim ha, aman. Daha şu düşme riskimiz de olmasın. Şöyle tamam, böyle bir çöpümüz olsun. Ya benim bu tohumla işim hiçbir şey yok. Ya ben bunu atarım şimdi buraya. Ya, bu kaybolur. Bu da bu çalışmak istiyor. Yok, ben başka daha iş çalmıyorum. Vallahi. Şunu da gizemi çözmek istiyorum, şu kılıcın gizemini ya. Oh, oh. Tam da şeyin içine düştüm be. Şu bizim köpeğimizi de öldürmüş korumamızdı. O kılıcın gizemini çok çözmek istiyorum. Onu da bilmiyorum. Bir gün çözerim. Bilmiyorum hangi gün çözerim. Allah'ım ya Rabbim. Bakayım bakayım yeni markete neler gelmiş. Şu adamı bir soyacağım ya abicim ya. Onun var ya çok güzel şeyleri var. Oksijeni falan var. Ekmeği var. Benim ekmeğe ihtiyacım var zaten. Acıktım lan bu arada. Gideyim evimden bir tane ekmek alayım şuradan. Gizli gizli. Aa, buradaydı değil mi? Burasıydı. Ay dur bu adam.
Ay o bu adam bu adam bu adam bu adam. Orada kim vardı be? Bak fark edecek adam, ben ne yapıyorum lan? Neresiydi o sandığın olduğu yer? Tam ortalama adam beni görüyor ya. Of. Kır kır kır. Elim acıyor elim. Ay adam içeri girdi sanırım. Şimdi aç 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 aç. Ekmeğini çal ekmeği. Öbürlerini sonra çalarım. Şunu da al. Hiçbir şey olmamış. Geri kapat. Acıkmışım ya. Oy. Ses ne be? Ha? Müşteri mi geldi? Abi neredesin? Ben bir şey almaya geldim. Adam yine çaldı Allah. Abi kapıyı açayım mı? İçeride misin? Allah Allah, adamdan ses gelmiyor ya. Abi. Heh, buradasın, niye ses vermiyorsun ya? Ya sen seç, ben parasını sana söylerim. <gasps> Ben evden kartımı almayı unuttum ya. Ben sana sonra o parayı veririm, tamam mı? Ben bakayım bakayım oyunlara. Aa bunlar ne? Bir dakika ben şu bak sorayım bir bakkal abiye. Şimdi dur, elde tutmayayım, tuşa falan basarım bir şey olur. Patlar. Bu ne abi, nükleer bomba gibi. Bak onu hiç elleme derim. O ya zaten yarın gelecek. Zaten de çok kişilere satmıyorum Allah. Senin gibilere satarım savaşçı. Ha teşekkürler abi. Köyü kurtaracağız vallahi bunlarla. Ya mesela şunu bir denesem. Tamam ben şuna ben bir deneyip geleyim. Benim gibilere özelse. Dene tamam da uzak bir yer olsun ha, patlatma şimdi bizi. Tamam da inşallah böyle. Ya işte burası. Üzüldün mü ya köpeğe? Üzüldüm. Ya uf, ağlayacak yer arıyor bunlar daha. Tam mı? Şuraya bir tane fırlatsa. Ne ki ben daha bilmiyorum bunu. Allah Allah, nasıl kullanıyor ki lan bu? Ay ay oy. Lan buraya da gelen mi var lan? Burası neresi oğlum böyle? Yer mi olur? Yok lan. Bu, bu bir şeye yaramıyor belli. Ben bir tane bari. Abi ben başka bomba seçeceğim. Bunun mermisi yok sanırım. Tamam. Senin. Oğlum dükkanın resmi varsa da. E benimse ben istediğimi alayım o zaman. Yok işte o kadar olmasam ben oyun bakmaya geldim. Ben niye bunları yapıyorum şu an? Koy bakayım. Bu acaba ne? Bir şey olabilir. Alalım biz. Allah elimde tutmuyor. Elimde tutmayacağım. Tutmayacağım elimde. Oy. Oğlum ya bunun, bunun gizemini hızlıca çözmen gerek. Bir sürü insan ölmüş. Kemik kalmışlar lan adamda. Evet bunu da fark etmedim. Bak çocuklar çekilin. Bomba patlayacak. Allah Allah Allah. Anlamadım ben bunu. Bunun olayı ne ya?
Tövbe yarabbim. Ne ki bu? Anlamadım ben, birazcık uzakta. Ay, çocuk buraya niye geliyorsun? Git annenin yanına. Tövbe yarabbim. Oy köyden bayağı uzaklaştık ha. Gidek gidek şuraya. Ha bunlar o zaman niye satıyorsun ya? Git ya. Tövbe yarabbim. Boş şeyi satıyor abi adam ya. Yarın satışa çıkacak. Tamam da ben, ben bilmem. Belki de ben kullanamadım. Bilmiyorum. Ya ben gideyim oyuna bakayım. Oyun almaya geldim ama bombaya takıldık. Da bomba da ilgi çekici duruyor ya. Hadi lan son bir tane deniyorum. Lan bizim çalışan burada ne yapıyor lan? Ha ben bir tane daha deneyeceğim. Dene ya senin diyoruz. Bismillah. Elimde tutuyorum, ne olacak? Bir şey olmuyor, olacağını düşünmüyorum. Oy. Yok boş boş, sen boş, sen kazıkçısın. Bu hiçbir şeye yaramıyor. Ya git sen kazıkçının teki misin nesin? Adam para kazanmak için şey yapmış. Tamam ya bu abi de biraz kazıkçı yani. Ben de satsam bir tane kazık yapardık, ne yapak? Vallahi. Ne yapıyorsun lan sen? Bak sen mi öldürmüştün köyleri, ben sana soruyorum. Ha yok lan sana mı sormuştum ben geçen? Evet sana sormuştum. Sen mi öldürdün? Bak ben sana şüpheleniyorum diyorum. Kıyafetin de değişik. Niye öldüreyim lan? Tipe bak. Sese bak. Tövbe yarabbim. Uy. Ben oyunlara bakabilir miyim izin verirsen şu an? Bak. Aa, FNAF oyunu. Security Breach. Super Mario. Aha benim oyunum. Cemre Elmas. Aha. Dördü var mı ya? G T A beş var mı? Ben de ne alacaklarını biliyorum. Abi sen bana... Bu ne? Tamam. Bu burada kalsın. Bu ne? Şu oyunu alıyorum. Düzenliyorum bak ha ben. Gizemli elmas biri alıyorum. Tamam bu, bu kadar. Abi bunların ikisi kaç? Bakayım. PlayStation üçe özelmiş. Tamam. PlayStation, bu da PlayStation değil mi? Tamam abi ben bunu alıyorum. Al da para. Tanıdınız ya. Sat bedavaya bir şey Allah Allah. Şurada var ya eşyalarını yakmak yok var şu adamı. Ya tamam be Allah Allah. Adam da iyi ya. Kan kanıyor abi her şeye. Gidelim bakalım.
Bankadan bari banka tarafından gidelim. Benim çalışan da şu gizli yeri biliyor. Aa, yürü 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 yürü. Allah ne yapıyorsun lan? Oğlum sen var ya çok bu bankada dolaşıyorsun ha. Ne oluyor lan sana? Ne oluyor oğlum sana, ne oluyor? Sen kimsin? Sen. Şey başlık. Allah. Sonunda. Şunları gidip ben PlayStation'a bağlayayım bari. Benim PlayStation üçümüz almıştık dün. Heh, ben nasıl bir salaklık yaptım az önce ya. Ya bu ne ya? Full yolda iki katlı şey var. Aha. Geldik bizim köye. Bizim ana köy. Ağlayacağım artık. Çok çarpıyorum etraf. Sakar mıyım ya? Öf ya, böyle şey mi olur kardeşim? Aha. Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Benim evime geldim. Evde kimse yoktu inşallah. Ben gideceğim köylülerin bütün eşyalarını bir gün çalacağım. Hırsızlık yapıp. Abi yemeğim yok görüyorsun. Pizzayla yaşıyoruz ya. Tövbe tövbe. Hmm, bilgisayarda da. Her bilgisayarı zaten PlayStation üç olduğuna göre bağladık. Hop. Pekme, pekmeye de bağlamıştık. Pekmeye de takabilirim bir tane. Dur. Takarım mesela. Dur. Ne oynayayım burada? Gizemli elmas oynayayım. Hadi bakalım. Gizemli elması. Mızı takayım şuraya hemen. Taktık. Açıldı mı lan oyun? Bakalım. Şuraya otur. Dur bakayım. Aha. Açıldı. Oha vallahi açıldı lan. Dur şuradan atla lan. Bu oyunun gerçek hayatta olmasını çok isterdim ya. Çok aksiyonlu çünkü. Aha. Çok güzel bir oyun. Atla, öleceğim vallahi ya. Öldürecekler lan beni adamlar. Tamam, vur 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 musun? Oh be, tamam. Şimdi bir ara vereyim. Bunu çıkarayım şuradan, çok ısınmasın. Çık. Hı, çıkar. Şuraya koyalım. Şu en alta koyak da karışmasın kartla. Acıktım ya. Ne yapacağım ya? Ne yapsam ya? Oğlum bunlar var ya, adamın sinirini bozacaklar ha. Bari bilgisayar oynayayım biraz. Ah. Oturur musun? Oy. Oturamıyorum, kırılacak, korkuyorum Allah'ım ya.
Of, oynayayım bari. Ahım çok yeni aksiyonlu bir oyun. Başlaşayım. Hadi lan. Vur vur vur. Bas. Bas bas bas. Allah bas.